Dostlar, bunaltıcı bir sıcaklı günden merhaba herkese. Umarım satışlar vardır benim videomu izleyenler arasında. Ben iflas ettim arkadaşlar. <laughs> Yani mağazayı kapatacağım gibi duruyor. CBO kampanyası açtım. ABO'da yüksek ROAS getiren tüm reklamları koydum. 35 dolarlık bir bütçe açtım. 1500 TL'ye denk geliyor kısacası. 10 tane mi 11 tane mi ne sepete ekleme. 2-3 tane de ulaşılan ödeme. Yani alışveriş, yani kısacası sıfır. Sıfır. Yine bugün satış yaptık arkadaşlar. Canlarım, ya canım çok sıkkın. Böyle iş mi olur falan. Lakin şunu anlıyorum, görüyorum. Hani istikrarlı ve karlı bir operasyonu yürütmek kolay değil. YouTube'dan bir tane çocuğun videosunu izliyordum. Seviyorum da bu arada kendisini. Bence çok akıllıca iş yapıyor. İşte lüks bir aracı var. 25 yaşlarında, benim yaşımda. İzmir'den. Çıkaranlar olmuştur. Onun videosunu izledim. Dediği bir şey var. Bu çok doğru. Kişide bitiyor. Ben de sorgulamaya başladım. Ben neyi yanlış yapıyorum? Diğer eğitim aldığım kişi, yorumlarda yazıyorsunuz bana bireysel olarak sorun WhatsApp'tan vesaire. Biraz da samimiyet kurmaya çalışın arkadaşlar. Söyleyeceğim zaten cevabını ama burada insanların reklamını ben yapmak istemiyorum. Yani işte bundan eğitim alıyorum, şu çok iyi. Yani ben burada övme, reklam yapma kurumu değilim. Para verirlerse influence olarak yapabiliriz tabii ki de ama ya bu anlamda yapmak istemiyorum. Ama sorarsanız bana bireysel teke tek tabii ki de yardımcı olacağım. Çünkü bana bu zamana kadar ulaşan herkese yardımcı olmaya çalıştım. Yine de çalışmaya devam edeceğim. Velhasıl kelam 300 dolardan fazla para harcadık. 20.000 TL'lik ciro. Zaten ilk 3 gün biz patlamayı yaptık. Diğer günler nanay. Bugün bakalım kurtarabilir miyim diye kapıda ödemeyi açtım. Kapıdan ödemeyi açtıktan sonra hiçbir tane bile şöyle bir kapıda ödemeyi tıklayalım belki iptal ederiz diye bir sipariş bile gelmedi. Diğer köpek tasmasını da durdurduk ama sadece web sitesini kapatmamıştık. En azından oradan organik olarak bir iki sipariş geldi. Bugün de butondan şey gördük, hani satış gördük. Onun mutluluğunu yaşadık diyeyim. De tatmin etmedi yani.
Bende bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tabii ki de operasyon olarak karlı bir sistem yürüten ve hayatını bu şekilde idame ettiren biri benim sorunumu görüp ona göre bir reçete çizecektir. İlaç verecektir. Lakin ben o kadar dolarlar veriyorum. Binlerce dolar vermiştim zamanında. O eğitimi aldığım kişiler de bana hep aynı şeyleri söylüyor. Yani hedef kitleyi değiştir. Ya ben hedef kitle girmiyorum. Meta zaten salak mı? Yapay zekası var. Yani milyar dolarlık bir şirket. Kendileri zaten benim metnime göre yapay zeka ile birlikte çıkarıyor insanların karşısına. Ben niye özellikle hedef kitle giriyorum? Yani her şey yapay zekanın kontrolünde. Ya bu kadar saçma bir öneri olamaz diye düşünüyorum. Tamam, girelim. Ama yani bu kurtarmayacak. ROAS'lar düşük. Sen bana farklı bir bakış açısı, stratejisi koyabilirsin. Şimdi ben ona odaklandım işte. Şikayet etmiyorum ama eleştiriyorum. Kendim mesela şimdi düşüneceğim. Düşünmek zorundayım. Bugün düşünmek zorundayım. Hem yeni ürün araştırmasına gireceğim. Önceden aslında yine bu çocuk ürünleriyle alakalı bir iki tane ürün var. Lakin tam araştırmasını yapmadım. Kendi şu anki mağazama ekleyebilirim ve oradan bir test yapabilirim. Hazır zaten oturmuş bir düzeni varken. Lakin bu çocuk sektöründe bu mağazayı sabit tutmayı planlıyorum. Çünkü sürekli mağaza aç, yık bilmem ne falan yapmak da belli bir yerden sonra yoruyor ama sabit bir işte zor şartlar altında çalışmayı gördüm. Açıkçası bu yorgunluğu tercih ederim. 1000 kat daha çok tercih ederim. Stresi kolay değil. Yani up and down yaşatıyor. Bir yukarıya çıkıyorsun, bir aşağıya, bir yukarıya, bir aşağıya. Ama gün gelecek, yani şu şekilde küçük aşağılara çıkıp, ya şu anda aslında şu şekilde yukarıya çıkıyorum, aşağı iniyorum ama yine yukarıya çıkıyorum. Aslında kademeli olarak hep bir yukarıya çıkış var. Yani Bitcoin'in yükselmesi gibi aslında. Yani direkt böyle çökmemem lazım. Mental olarak kötü değilim, iyiyim. Lakin bir dopamin bu. Shopify'dan gelen satış bildirimi. Bunu almadığımda ya modum biraz düşüyor. Lakin bana realist bir bakış açısı lazım. Yani ben nasıl bir strateji ilerleyeceğim? Nasıl gerçekten istikrarlı, karlı, kazanan o milyon dolarlara ulaşacağım? Ekip, bu arada biz de ekip olarak şu anda çok dağıldık yani şu 2-3 gündür falan. Herkes dağıldı yani. Toparlanır mı toparlanır ama şu anda her şey böyle kaygan zemin üzerinde. Bu kaygan zemin üzerine bakalım rezidansı nasıl dikeceğiz? Veyahut da bu zemini bırakacağız. Türk toplumları nasıl hep göç etmiş? Onun gibi göç edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Bu videonun başlığını ne koyacağımı bilmiyorum ama büyük ihtimalle iflas ettim falan filan koyarım diye düşünüyorum. Dikkat çeksin en azından, izleyen görsün. Bu şekilde. Belki yarın video atmam durumuma göre de değişir. Herkese İyi günler. Etkileşimde kalın arkadaşlar.